Merhaba, Masallar Diyarı'na hoş geldiniz. Hazır olun, büyülü bir yolculuk başlıyor. Sabah sınıfta güneş ışıkları pencereden içeri süzülüyordu. Pera çantasını açtı ve okul defterlerini yerine yerleştirdi. Bugün sınıfın kütüphane ziyareti vardı. Öğretmen sınıfa girdi ve gülümsedi. Çocuklar, bugün okul kütüphanesini keşfedeceğiz. Ama önce kütüphane kurallarını hatırlayalım. Sessizlik, kitaplara özen ve birbirimize yardım çok önemli. Pera heyecanla fısıldadı. Arkadaşlar, kütüphane çok ilginç olacak. Eminim bir sürü gizli kitap ve sır var. Lina gülümseyerek, bence en eğlenceli kısmı hangi kitapları keşfedeceğimizi bulmak olacak. Milo kahkaha atarak ve tabii ki birbirimize hangi kitapları seçtiğimizi göstermek. Tobi sakin bir şekilde, unutmayın, önemli olan sessiz kalmak ve kitaplara saygı göstermek. O gün Efe kütüphane nöbetçisiydi ve sınıfa rehberlik etmek üzere seçilmişti. Efe Pera'ya gülümseyerek, "Gel, sana kütüphaneyi göstereyim. Bu raflar hikaye kitapları. Burası ise bilim kitapları." Pera merakla sordu. Efe, buradaki kitapları karıştırabilir miyiz? Efe cevapladı. Tabii. Ama önce öğretmenimizle birlikte almalıyız ve yerine geri koyacağız. Lina, Milo ve Tobi Pera'ya katıldı ve birlikte raflar arasında dolaşmaya başladılar. Milo bir kitaba dokundu ve yanlışlıkla yere düşürdü. Öğretmen hemen yanlarına geldi ve nazikçe öğretti. Bak Milo, kitapları tutarken iki elini kullanırsan daha güvenli olur. Hadi birlikte yerine koyalım. Pera dikkatle izledi ve kendi kitabını alırken iki elini kullandı.
Mini oyun. Kitap avı. Öğretmen dedi ki, "Şimdi küçük bir oyun oynayacağız. Kitap avı. Her grup verilen ipuçlarına göre doğru kitabı bulacak. Ama ipuçlarını dikkatle okumak ve arkadaşlarla işbirliği yapmak çok önemli." Pera ve arkadaşları bir grup oldu. İlk ipucu, "En renkli kapaklı hikaye kitabını bulun," diyordu. Çocuklar raflar arasında sessizce dolaşarak kitabı buldu. Tobi ipuçlarını okurken yanlış kitabı almak üzereydi ama Lina onu uyardı. "Hayır Tobi, bak, ipucu kapakla ilgili bir şey söylüyor." Pera kitabı bulduğunda Milo hemen sevinçle alkışladı ve birlikte yerine koydular. Sonraki ipucu, "Bilim köşesindeki gezegen kitabını bulun." Çocuklar raflarda sırayla kitapları kontrol etti. Efe, Pera'ya doğru yönü gösterdi. "Orada, ikinci rafta." Pera kitabı aldı ve öğretmene gösterdi. Öğretmen nazikçe, "Harika, Pera. Ama unutma, kitabı aldıktan sonra yerine düzgünce koymalısın." Oyun boyunca herkes birbirine yardım etti. Malzemeleri ve bilgileri paylaştı. İpuçlarını birlikte çözerek hem eğlendi hem öğrendi. Kitapları düzenleme ve paylaşma. Çocuklar kitapları raflara geri koyarken dikkatli olmayı öğrendiler. Lina yanlışlıkla kitabı ters koymuş olan Milo'ya yardım etti. "Bak, kapak yukarı bakmalı. Böyle herkes görebilsin." Pera ise Tobi'ye bazı kitapların hangi konularla ilgili olduğunu anlattı ve birlikte etiketleme yaptı. Efe, rafların düzenli kalmasını sağladı ve arkadaşlarına küçük ipuçları verdi. Öğretmen sınıfa döndü ve gülümseyerek, "Çocuklar, gördünüz mü? Kütüphanede sessiz olmak, kitapları düzenli kullanmak ve arkadaşınıza yardım etmek hem eğlenmenizi sağlar hem de bilgiye daha kolay ulaşmanızı."
Bölümün mesajı: Pera düşündü. Arkadaşlarımla birlikte kitapları bulmak ve düzenlemek çok eğlenceliydi. Birlikte çalışmak her zaman işleri kolaylaştırıyor ve öğrenmeyi daha keyifli hale getiriyor. Lina ekledi. Küçük yardımlar büyük fark yaratır. Milo esprili bir şekilde, ve en güzel kazanç hem öğrenmek hem de arkadaşlarla gülmek. Tobi sakin bir şekilde, gördünüz mü? Paylaşmak, yardım etmek ve birlikte keşfetmek harika bir his. Efe ise gülerek, kütüphaneyi tanıtmak ve arkadaşlarımla birlikte çalışmak benim için çok keyifliydi. Pera'nın okul macerası devam ediyor. Yarın sınıfta bilim deneyleri ve sürpriz keşifler Pera ve arkadaşlarını bekliyor. Kaçırmayın.
Masalımız burada sona erdi. Bir sonraki büyülü macerada görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.